Herkese selam, ben Feyza. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok fazla ses yoktur etrafta. Bugün Yunanistan'ın başkenti Atina'dayım ve Atina vlogu geliyor. Öncelikle kahvaltımı yapacağım şimdi. Kahvaltı için aldıklarımı göstereyim. Sonra dün başıma gelenlerden konuşmak istiyorum. Şöyle 60 sente simit tarzı bir şey buldum. Kocaman bir boy cappuccino aldım çünkü çok az uyudum. Artı su aldım. Bunların hepsine toplam 4 euro ödedim. Dün başıma gelenler demişken şöyle, ben aslında dün akşam vardım Atina'ya. Fakat şöyle bir problem oldu. Grev varmış Atina'da. Atina değil aslında, Yunanistan'da ve tüm toplu taşıma araçları çalışmıyor. İşte otobüsler, metrolar, tramvay, ne düşünürseniz hiçbiri çalışmıyor. Sadece taksiler çalışıyor ve benim kaldığım hostele, havaalanına, benim kaldığım hostele taksi 45 euro falan. Ben dedim ki yani 45 euro çok para. Az para değil bizim için özellikle ki burada da pahalı bir para. Dedim ne yapsam ne yapsam, en iyisi sabaha kadar bekleyeyim. Çünkü sabah 6-7 gibi çalışmaya başlayacakmış. Ben tüm gece havaalanında bekledim. O yüzden bayağı uykusuzum. Yani şanssız bir günüme denk geldi diyeyim. İşte saat 7.30 gibi falan hostele vardım. Uyudum. Şu an saat 2.30 falan. İşte hazırlandım falan derken 4-5 saatlik uykuylayım. Yine kendimi çok enerjik hissediyorum. Hiç uyumasam berbat olurdum. Her neyse. Şu an bir kahvaltımı yapacağım çünkü çok açım. Ondan sonra gezmeye başlayacağım. Bu arada hostel demişken de kaldığım hostelin linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Ben yatakhanede kaldım. Gayet ucuz bir yerde. Temiz ve güvenilir. Hani işte dolapları var, kilitleyeceğiniz yerler falan var. O konuda güzeldi. O yüzden açıklamalar kısmına da bırakıyorum. İki gecesine de 500 TL ödediğimi de belirteyim. Ben kahvaltımı yapayım, sonra gezmeye devam edelim. Yoksa bu caddeler Türkiye mi ya burası? Bazı kısımlar gerçekten aşırı derecede anımsatıyor bu arada. Bu arada şu anda Akropolis'e doğru yürüyorum. Ve bazı yerler gerçekten Türkiye'yi çok anımsatıyor. Bazı sokaklar falan. Ama böyle çok aşırı gelişmiş bir başkentte değil. Yani mesela atıyorum şimdi bir göstereyim etrafı. Yani kesinlikle bir Oslo'dur, işte Kopenhag'dır, o taraflar gibi değil. Normal. Türkiye gibi yani bence. Şu an Akropolis'in olduğu bölgeye girdim ve şurada gördüğünüz tapınak Yüce Zeus'un tapınağı ama inşaatta gördüğünüz gibi. O şekilde ben Athena'nın aslında temple'ına çıkmak istiyorum. O sanırım biraz daha ileride. İlerleyeceğim bakalım. Evet, garip bir şekilde yaya yeşil yanıyor ama asla hiçbir araç durmuyor. Hepsi geçiyor. Işıkları çok anlamadım. Şu ortada bir tane polis var. Dört yolu düdükle yöneltiyor. Geçin durun falan filan gibisinden. Şu an onu bekliyorum.
Öncelikle çok garip bir yol sistemi olduklarını belirtmek isterim. Yaya ışık yanıyor ama utanmasa arabalar durmayacak <laughs> gerçekten. Yollar falan bayağı eski. Yaya geçitleri gözükmüyor bile gerçekten. Her neyse, şu an ben Athena'nın tapınağına doğru yürüyorum. Bu bilgelik tanrıçası olan Athena'nın. Zeus'unki inşaat altındaydı. O yüzden açıkçası hiç girme gereği duymadım, ne yalan söyleyeyim. Zaten inşaat vardı. O yüzden o şekilde biraz yolları göstereyim size. Gerçekten orada çok fazla karşıdan karşıya geçme yerleri vardı ve çok stresliydi <laughs> o an benim için. Şu an böyle tatlış bir sokaktan yürüyorum. Şu ev ne kadar güzelmiş bu arada. Baksanıza, kapısı falan çok güzelmiş. Neyse, yolda giderken böyle hoşuma giden yerleri de göstereyim bari. Evet, yavaştan yaklaştım. Şu tepeye tabii çıkmam gerekiyor. Bu arada şu an burada böyle bir turist kabilesi var. Bir turist kalabalığı yani. Şöyle güzel bir caddeden geçtim. Hemen döneceğim şu şekilde. Bu caddede böyle insanlar yemek falan yiyorlar. Böyle traditional Greek yemekleri falan var. İşte aynı zamanda Yunan müzikleri falan da çalıyordu. Böyle güzel bir atmosfer yapmışlar buraya. Hani böyle şey böyle tatillik yerlere gidersiniz de hani böyle meydanları olur ya, oralar gibi biraz. Evet. Gördüğünüz şu en tepedeki şey de Atina'nın tapınağı. Bu arada Akropolis yüksek şehir demek. Yani hani tanrı oldukları için en yüksekte olmaları gerektiğini düşünüyorlar falan. Yani gerçekten Atina aslında etkileyici bir şehir bence. Çünkü özellikle mitolojiye ilginiz varsa, yani tarihi bir şehir gerçekten bayağı. Şu an etrafta dolanıyorum. Sonra tepeye çıkmayı düşünüyorum. Tabii biraz zorlu bir süreç olacak gibi ama olsun. Şöyle sokakları da göstereyim. Hava bugün biraz serin şansıma. Normalde bu saatlerde çok sıcak oluyormuş. Eylül'ün sonu olmasına rağmen. Şanslıyım diyebilirim yani şu tapınağa tırmanacağım için. Şu an şöyle kenardan göstereyim. Birazdan tepeye çıkacağım. Şöyle az önce Türkleri fotoğrafımı çektirdim ama çok güzel çekildiği söylenemez. İşte tek başına gezmenin kötü yanları arkadaşlar. Çirkin fotoğraflara razı gelmeniz gerekiyor. Bu arada Akropolis için bu kadar tepeye gelip şu makinelerden bilet alabiliyorsunuz. Ben şu an sıra bekliyorum. Biletimi alacağım. Evet, şu şekilde biletimi aldım. Bilet fiyatı 20 euro. Yani evet, biraz pahalı olabilir. Öğrenci olarak da ayrı bir fiyat göremedim makinede. Ama olsun. Dün gece taksiye para vermeyip tüm gece hostelde bekledim ve tabii ki de bunu hak ettim. O yüzden gidelim bakalım. Bu arada yürürken, yani yukarı çıkarken yollar hep bu şekilde olduğu için tabanınız kayabiliyor. Ona göre ayakkabılar giymenizi <laughs> tavsiye ederim açıkçası.
Evet, şu an manzara ve burada gördüğünüz gibi amfiteyatro tarzı bir şey var. Burada konserler oluyormuş, tiyatrolar oluyormuş, işte birçok oyunlar falan oluyormuş. Evet, bu gördüğünüz amfiteyatro tarzı yer The Odeon of Herodes Atticus olarak geçiyor. Atina'ya işte Atticus tarafından işte verilmiş. Atticus da bayağı ünlü bir isim bu arada. İşte şu anda işte tiyatro, konser, bu tarz etkinlikler için kullanılıyormuş. Şöyle de göstereyim. Bu arada tepeden de şehrin manzarası aşırı güzel. Ve işte yakından da bu şekilde arkadaşlar. Turist kalabalığı var. Ama asıl Atina'nın temple'ı bu. Şöyle yakından da göstermiş olayım. İnşaatta olmasına şaşırmadım. İnşaatta olmasına şaşırmadım açıkçası. Çünkü benim şansım. Zeus'unki de inşaatta. Olsun. Şuradaki heykeller de çok güzel. Bunlar goddesses'lar, yani tanrıçalar %90. Evet, şu an tepedeyim arkadaşlar. Aşırı derecede bir rüzgar olduğu için ve ben tek başıma gezdiğim için tripodla fotoğrafımı çekemiyorum. Çünkü tripodum manyak uçuyor. Yani Yunanistan'a gelip de fotoğraf olmayan tek insanlardan biri olacağım sanırım. Bu arada şu an Akropolis'in oradayken söyleyeyim. Şunlar çok kaygan. Az önce düştüm. Bok gibi bir histi. Neyse. İnsanlar da bana güldü. Deniz gerçekten çok güzel parlıyor buradan. Evet arkadaşlar, ben yavaştan iniyorum. Biraz da sokaklarını falan gezelim. Yetti bana bu kadar. İnsan tek olunca fotoğraf da çok çekilmeyince bitiyor çabucak. Evet, o tepeden çıktım. Bakın burada da nazar boncukları var. Burada satılıyorlar. Böyle hediyelik falan var. 2 euroya mesela magnet var ki alacağım çünkü magnetim yok. Umarım beğenirim. Şöyle 2 euroya bunu buldum. Bunu almayı düşünüyorum. Hediye olarak da kendime. Bu arada arkadaşlar kendime şöyle bir taç aldım 2 euroya hatıra. Helen of Troy olacağım çünkü. Evet, şu an geleneksel yemek yemek için bir mekana oturdum ve şu gemistayı mı denesem yoksa musakka mı denesem diyorum ama musakka yani Türkiye'de de olduğu için sanırım gemistayı deneyeceğim. Bir de şöyle bir meze tarzı bir şey var. Geleneksel. Bir de bunu almayı düşünüyorum. O kadar. Evet arkadaşlar, o meze gibi söylediğim şey geldi. Bu arada bakın tacımı da taktım. Helen of Troy. Neyse hemen göstereyim. Şöyle zeytinyağlı yanında ekmekli bir şey geldi. Bir de onun haricinde ana menü var. Bugün bayağı zengin takılıyorum. Çünkü son günüm artık Türkiye'ye döndüğüm için. Her neyse şimdi bunun tadına bakacağım. Bol zeytinyağlı, sarımsaklı falan öyle bir şey. Meze işte. Şöyle bir tadına bakacağım.
Sarımsaklı yoğurt. Bol zeytinyağlı. Ekmeği de sıcak bu arada, taze. Yani güzel bence, başlangıç için güzel bir meze yani. Arkadaşlar yalnız ben bildiğim böyle pilavlı bir şey bekliyordum. Bunlar bildiğin dolma getirdiler. Wow. Hemen tadına bakayım. Bildiğin dolma yani. Yani az önce bir tadına baktım da bildiğiniz bizim dolma. Tek eksiği yanına yoğurt vermediler. Yoğurtsuz dolma mı olur arkadaşlar? Ama onun haricinde her şey aynı. Bu tabağa 9 euro verdim bu arada. Bence iyi geleneksel bir yemeğe göre. Bu arada yemek yediğim yer burası. Greek Stories diye bir restoran. İsterseniz gelip yiyebilirsiniz. Ben toplam aldığım her şeye 18 euro ödedim. Evet arkadaşlar, ben şu an hostele doğru yürüyorum açıkçası. Hem biraz yorgunum hem dinlenmem gerekiyor. Eğer bavullarımı koyacak yer bulursam yarın da denize doğru gitmeyi düşünüyorum. Deniz kıyısının oraları gezmeyi düşünüyorum. Yani bir gün ya da iki gün açıkçası Atina için pek yeterli değil bence. Çünkü gerçekten büyük ve gezilecek bir sürü yeri var. Yani siz eğer gelirseniz ona göre plan yapabilirsiniz. Ayrıca şehir hakkında da şunları söylemek istiyorum. Gerçekten dağınık bir şehir. Işıkları mışıkları hani Türkiye gibi kimse dinlemiyor yani. Yoksa geç usulü biraz. Ve ben başkent olduğu için biraz daha gelişmiş bekliyordum. Ama böyle turistik bölgeleri bile biraz böyle şey eskimsi. Evet arkadaşlar, bu vlogun da sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.